Evde makarna var, tarifi yapabilirim. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar bugün evde son zamanlarda trend olmuş makarna cips. Nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarif videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Bu tarifi de çok istemiştiniz, Özellikle son 4-5 videoda birçok yorumda bu tarifi yapmamı istemiştiniz. Şimdi bomba tarif geliyor. Şimdi bomba tarif geliyor. Yapılışına geçiyorum. <laughs> Tüm malzemeleri ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. O Ama tarifi tarifi geri kalanı yapıyorum. yok ki evde tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine kaynamış su ekliyorum. Ses mi kayıyor? Durun hemen çözüyorum. Hemen çözüyorum. Hemen düzeltiyorum. Hemen ses kaymasını ekliyorum. Bir saniye. Eee. Tamam. <laughs> bu adama kötü yorum gelirse kıyameti koparırım ben de koparırım bu arada şaka yapmıyorum. Evet hadi bakalım. Baştan makarnaları haşlayacağız. Önden haşlıyoruz. Daha sonraki işlemleri sırasıyla anlatacağım size. Şimdi bunun içerisine makarnayı ekliyorum. Ve bunu tam tamına 11 dakika boyunca böyle ara ara karıştırarak pişiriyorum. Gördüğünüz gibi bunu bu şekilde ara ara karıştırmanız gerekecek. Yani birbirine yapışmasın diye yapıyoruz bu işlemi ve her tarafa eşit bir şekilde pişsin diye. Makarna'mız iyice pişti. Ben tadına da baktım. Çok güzel olmuşlar. Yani Ellerine tam kıvamında. Çok iyi. Şimdi altını kapatıyorum ve suyunu süreceğiz makarnanın. Suyunu süzer süzmez bir parça bu şekilde soğuk sudan geçirin şöyle birkaç parça hoplatın bunu. Başta 3-4 dakika bunun suyunun süzülmesini bekliyorum. <laughs> Suyunu 3-4 dakika boyunca bu şekilde bıraktım iyice süzüldü şimdi bunu bir çarşafın içerisine ekleyeceğiz. 3-4 dakika yapışmaz var, mı ama? Kendim. Ablam çok duygulandım bakarsan çok güzel olur. Ne o ya? İyi yayınlar seviliyorsun. ne Neyi kömürlükten çıkarttı? Ne? <gülüyor> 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 teşekkür ederim e sağ ol. Çok, çok eski video bu. Çok eski video değil mi? Muhi <laughs> <laughs> 97 Nuray Nuray 123 abonelik hediye etmiş. Nuray Nuray 123 hoş geldin. Sefalar getirdin. Emircim sana da çok çok teşekkür ederim. Çok sağ ol bir tanem. Tokatlar göndermiş. Yarın ben hastaneye randevula gideceğim ama yaş 20 yasak var. Daha önce giden var mı sorar mısın? Bir sorun olmuş mu? Yani e, bakılmama durumu Google, bir şey söyleyeceğim bu arada, Ercan ee, yani hastaneye gideceksin, hastaneye gideceğin için çok sıkıntı, çok da problem yok, haberin olsun. E i̇şte eczaneydi, hastaneydi e, kısa bir süreliğine bir yerlere gidebiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. <laughs> Ki bir de randevunu falan da almışsın sen. Sıkıntı olmaz, söyleyeyim. Soğuk sudan geçirdi, doğru, doğru. Bildiğim kadarıyla gidebiliyor olman lazım. Yani hastaneye gittiğini göstermen lazım ya yani. da söylemem lazım artık bilmiyorum nasıl göstereceksin ama randevun olduğunu gösteren bir kağıt bulunsun yanında. Venom canı 3 lira göndermiş 3 TL param kaldı sitede çekemiyorum sana vereyim bir işe yarasın dedim kraliçem. Seni tanıdığımdan beri ailede bir kız kardeşim oldun keşke daha çok destekte bulunabilsem hiç önemli diyeceğim. İzlemen zaten oldukça yeterli benim için çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ ol desteğin için. <laughs> Aleyna Botega 7 lira göndermiş Pelin abla seni rüyamda gördüm donet istiyordun. Allah işte. Seni çok seviyorum süper online'ın. <laughs> tamam okey Aleyna'cığım. Ben mi para istiyordum? İşte görüyor musunuz? Rüyaların tersi çıkarmış. Miss Engineer 25 lira göndermiş. E, abla merhaba ilk bağışım sebebi de karantinada mutluluğumu paylaşacağım. Arkadaşlarımdan uzak olmam. O yüzden seninle ve chatle paylaşacağım. Dün teyze oldum. Ay hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah analı babalı büyütsün. Vatanı millete hayırlı bir evlat olsun inşallah. Sağlıkla büyüsün. Hayırlı olsun bir tanem. Ateşle Ejderi'ye göndermiş Yasemin Jonka diye bir oyuncu var. Kesinlikle bu arada herkes çok benzetiyor Yasemin Jonka'ya. Ama Yasemin Jonka'nın yüzü çok daha kibar. Çok daha güzel yumuşak hatları var. Ben çok daha sert gözüküyorum. Teşekkürler ya da çok sağ ol. <laughs> Selena 855'te göndermiş en sevdiğim şarkıları arka plana koymuşlar. Ee, ben şimdi nasıl camdan dışarı bakarak dinleyeceğim. Bunları aklıma hep kediler gelecek. Mi? Evet ya. Nix 516 10 lira göndermiş. Seni keşfettiğim için çok mutluyum. ilk kez birine bağış atıyorum ve bu miktarın gani gani fazlasına gidiyorsun Pelin. başarıların devamını diliyorum demiş. Nix'cim çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol desteğin için öncelikle. Ee, sağ, sağ Siz çok daha fazlasınız. Sizde olsun inşallah. Hemşire <laughs> Hanım 3 lira göndermiş. Ne yazdığı gözükmemiş efendim. Teşekkür ediyorum. Yine de kere dinleyen Mustafa 3 yollamış. Abla arkadaşım Ece'nin doğum günü kutlayabilir misin diye donate atmıştım ama gelmedi galiba. <gülüyor> <gülüyor> Ececim bir tanem doğum günün kutlu olsun. İnşallah çok mutlu olacaksın. Harika sağlıklı olacaksın. Bütün sevdiklerine sarı, sarılabileceğin muhteşem bir yaş olur. Çok çok öpüyorum seni. Aldım. Tamam. Yaptım. <laughs> Yaptım. Yaptım diye böyle Hmm, şunu da şuraya alayım. Umut'u okumuştum. Umutu iyi okudum. Black Sword 6. ayında Black Sword'cum 6. ayımız kutlu olsun. Hoş geldin. Sefalar getirdin tekrardan. Okumadığım, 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 okumadığım. Hiçbir şey kalmadı. Hepsini okudum. Hepsini. Biz gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içerisine makarnalara ekleyeceğim. Hadi bakalım. Şimdi bunu üzerine katlıyorum ve makarnaların o tüm suyunu alacağım. Böyle kupkuru edeceğim bunları. Bu şekilde 2 dakika bırakıyorum. Bunları. 2 dakika sonra üzerine açacağım. 2 dakika boyunca suyu bu şekilde süzüldü. Yani suyunu iyice emdi çarşafımız ve bunu açıyorum. Ve bu eğer ılıksa bir parça bunun soğumasını bekliyorum. Bir 5 dakika bu şekilde oda sıcaklığında bekletiyorum bunu. Bunlar 5 dakika boyunca bekledi. Şimdi makarnalarımı alacağım. Şöyle bir süzgece içerisine ekliyorum. Şimdi de makarnanın içerisine başta 2 yemek kaşığı un ekliyorum bu bir bu da iki. Tüylerinde mısır nişastası var mı? Mısır nişastası Ben de mısır nişastası var. Kadar ekliyorum. Bu bir bu da iki. Ve bunu lavabonun altında şöyle ters düz ediyorum ve tüm her yere tüm makarnaya işlemesini bekleyeceğiz. Yani burada amacımız o makarnanın üzerinde kalan fazla nemi almak. Eklediğimiz o ile böyle makarnaların böyle çıtır çıtır olmasını sağlamak amacımız tamamen bu. Görüyorsunuz zaten birkaç çevirme ile tüm makarnanın etrafı un ve nişastayla bulandı iyicene. Eklediğimiz dediğim gibi nişasta bunu çıtır Bu noktaya çıtır kadar gelebilir. tarifin en önemli püf noktalarından <laughs> bir tanesi bu. Şimdi de Mısır üzerinde nişastası fazla, fazla nişasta varsa Neden? şu şekilde göbek attırıyorum makarnalara. Bu şekilde göbek at... <gülüyor> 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 Ya ne güzel tabirler bunlar Allah'ım. Hayır, <laughs> üzerindeki fazla onun nişastası iyice çıkacak. Üzerindeki o fazla nişasta ve fazla onun alım gördüğünüz gibi. Şimdi artık bunu kızartma işlemine geçebilirim. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine boldan boldan sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ sakın az koymayın. Böyle çok koymanız gerekecek ya da az az Aa, pişirmeniz evde gerekecek. sıvı yağ var mıydı yağı. ki? Yağın iyice kızmasını bekliyorum. Eğer erkenden atarsanız bu sefer makarnalar yağ içine çekecektir. Bu da lezzetsiz olmasını Boldan boldan. Olmasını boldan. Tabii ne zannettiniz? Sağlayacak. Dediğim gibi iyice kızdıktan sonra içerisine makarnaları ekleyebiliriz. Yağımız iyice kızdı. Şimdi içerisine makarnaları ekleyebilirim. Şöyle çok fazla doldurmayın. Çok fazla doldurursanız birbirine yapışır ve kıtırlaşmaz. Şöyle aralarını ara ara açın. Bu sayede birbirine yapışmasını engelleyeceksiniz. Gip Şöyle gösterin bir parça. Şu şekilde oldu şimdi oh, tam alman. istediğim alman. gibi oldu. Arkadaşlar bu arada şundan bahsetmek istiyorum. Peykuyum benden bahsetmiş. Benim videolarımı izlemiş. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel sözler söylemiş. Sanalım beğendiğini söylemiş. Ben de çok teşekkür ettiğimi söylüyorum. Buradan kendisine. Ya! Zorla söylettik adama, adama zorla <laughs> <onu> söylettik. <laughs> ya Hatay Sadık içi abim ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Ayrıca turşu tarifi denensin. Turşu tarifini deneyeceğim ilk salatalık aldığım fırsatta. Sonuçlarını da instagramdan paylaşacağım ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Sağlasın. Ben de dinleyelim. Çok alkışını dinleyelim. İlk diyebilirim. Şöyle çok fazla doldurmayın. Çok fazla doldurursanız birbirine yapışır ve kıtırlaşmaz. Şöyle aralarını ara ara açın. Bu sayede birbirine yapışmasını engelleyeceksiniz. <laughs> Şöyle göstereyim bir parça. Şu şekilde oldu şimdilik. Daha bunların altın sarısı rengine gelmesi gerekiyor. Arkadaşlar bu arada şundan bahsetmek istiyorum. Pqueen benden bahsetmiş. Benim videolarımı izlemiş. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel sözler söylemiş. Kanalımı beğendiğini söylemiş. Ben de çok Abi beğenmedik biz. Söylüyorum. Biz bayıldık. Buradan kendisine selamlarımı iletiyorum. Ben, Arkadaşlar, Aleyküm selam. Ben Hatay Sandıkçı fan Tersiz Club diye zarf yani. şöyle bir şey var. Son zamanlardaki böyle favori cipslerden böyle çok güzel, çok paylaşılıyor bu video. Takipçilerim de bu tarifi benden çok istediler. Özellikle son 3-4 tane videonun altına böyle sürekli bu tarif yapmamı Bu azam bir kanal var. Özellikle ben bu tarifi en son paylaşanlardan Şahangiller sayfasında görmüştüm. Bunların da çok keyifli kanalları var. Görüyor musunuz? Yavaş yavaş rengi dönmeye başladı. Şuna bakın. Bir parça daha dönmesini bekleyeceğim. Böyle tam çıtır çıtır olsun istiyorum. İyi, karıştırarak yapıyor ama. Evet. Böyle her tarafı eşit pişsin. Bir tarafı yanmış, bir tarafı böyle pişmemiş olmasın. <laughs> ben bir şey yapmış, Adın okununca nasıl hissediyormusun? İşte biz de böyle hissediyoruz. <laughs> ama anlamıyorsunuz o hatay sandık içi anladınız mı o hatay sandık ben, ben pi koydum bu kadar ama o hatay sandık içi Bunlar istediğim kıtırlığa ve istediğim renge ulaştılar. Görüyorsunuz mis gibi oldular. Şimdi hızlıca bunun altını kapatıyorum ve bunu bir peçetenin üzerine ekleyeceğim. Şöyle tutuyorum, kaldırıyorum, fazla yağını süzüyorum ve peçetenin üzerine ekliyorum. Ve hızlı bir şekilde bunları çıkaracağım. Allah'ım çok merak ettim. Böyle ben bunu deneyeceğim süzüyorum. galiba. Bunlara bakın Ay, ya çıkışın. çok güzel oldu. Bunlar bir dakika bu şekilde peçetenin üzerinde bırakıyorum. Fazla yağını süzsün diye, fazla yağını peçete çeksin diye. Fazla yağını peçete çekti. Şimdi bunu bu şekilde aktarıyorum tabağa. Şimdi burada baharatlama işlemine geldik. Baharatlama işlemi bence çok keyifli bir işlem. Böyle istediğinizi ekleyebiliyorsunuz. Damak İstediğin baharatla yapabiliyorum değil böyle mi? Farklı alternatifler var. Böyle salata soslar var. Fesleğenli, kekikli bu. Bu da Bende de şey sosu var. Ee, kajun mu derler ona? Ne derler? Kajun da değil patates kızartmasının üstüne dökülen bir tane şey var ya baharat karışım. Ben de ondan var. şey <laughs> onunla efsane İki olur. Bir Ayrıca böyle kajun baharatı var. Bu da bunun sarımsak gibi. çeşnili oluyor ve inanılmaz lezzetli bir şey. Genelde evet, patateslerde falan görebilirsiniz bunu. Ben, ben bunu metrodan aldım. İnternetten de sipariş edebilirsiniz. Baharat olarak ya metro bu ama sponsor olsun soğan ya. Yani, Reca ediyorum. Şöyle karabiberim var. Karışık karabiberim var. Ben kendi zevkime göre bunun içerisine baharatlarını ekleyeceğim. Siz de istediğinizi ekleyebilirsiniz. İkisinden bir Yeni tercih etmem gerekirse, elimde sarımsak tozu olduğu için bunu eklemeyeceğim. Fesleğenli ve kekikliye ekleyeceğim. Şunu açayım. Şöyle Aa, çok merak bir çay kaşığı kadar tadını. ekliyorum. Biraz sarımsak tozu ekliyorum. Bundan da bir çay kaşığı kadar denilebilir. Böyle kurutulmuş soğanım var. Bu inanılmaz yakışıyor bence. Bir parça karışık karabiber ekleyeceğim buna. Kurutulmuş soğan mı? Çok az bir da kajun ediyorum, ekleyeceğim. Kajun var ya inanılmaz bir şey ya. Ben çok seviyorum kajunu. Çok yakıştırıyorum. Oh, şuna bakın mis gibi. Acı sever olarak böyle ev yapımı toz biberim var. Şöyle acı acı mis gibi. Şundan da bir parça eklemem yeterli. Bu arada ben tüm makarnayı yapmadım. Bunu yapacağım deneyeceğim. Diğerlerini böyle farklı baharatlı yapmayı düşünüyorum. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Tüm baharatın böyle tüm makarnanın içine işlemesini ya, istiyorum. Ya yüzünü hayal, yani hayal edebiliyor ede musunuz? Yani Anlatıyor ya burada. Şekilde ben şekilde bütün yüzünü hayal edebiliyorum. eşit bir şekilde dağılmasını istiyorum Onu Şimdi en sevdiğimiz kısma geliyoruz. Bunu Tadım yapacağız. Karıştırdık, istediğimiz kıvama geldi. Şimdi artık sunuma geçiyorum. İşte olay budur. Dip soslarımı da hazırladım. Böyle üç farklı dip sosum var. Benim kendime ait dip Onları soslarım. Onları nasıl hazırladık? Ki... Şuna bakın ya. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Sunum da çok güzel oldu bence. Şimdi en zamana Geldi tadım yapacağım. yapacağım bakalım nasıl olmuş. Başta şöyle sade olarak tatmak istiyorum şöyle. Allahım harika. Hmm. Baya hmm. hiç diş kıtlama Tatım sesi gelmiyor bak. Ya beklediğimden çok daha güzel bir şey bu ya. Gerçekten muazzam bir şey olmuş bu ya. Sadece tek bir şey unutmuşuz, o da tuzu. Tuzu nasıl unuttuysak ben de bilmiyorum. Şöyle bir parça Aa. ekliyorum üzerine. Zaten soslarım tuzlu Doğru. olduğu için oradaki farkı kapatacaktır. Şimdi soslarımla yiyeyim. Peki bir, bir da şey Bir şey yapsak. E, o kızartma evresinden önce hani un, un falan onları atıyoruz ya. O esnada tuzu atsak. O zaman iyi olmaz mı? Oruçluyken bunu izleyip doydum çok güzel. <laughs> Ha olmaz mı o esnada olursa? Bence olur. Şöyle. Allah'ım şimdi kalkıp gidip yapacağım için <laughs> o kadar şey oldu. Ya. Oturursun böyle tabak tabak yersin. Ya yerim bu arada çok net yerim. Çıtır çıtır mis gibi. Çok beğendim ben bunu ya. Muazzam bir şeymiş. Sürekli yapar mı artık ben bununla? Allah'ım canım çok çekti ya Rabbim. <laughs> <laughs> bunun yayını yok artık mu peki? Yok bu, bu arada. Hatta şöyle söyleyeyim, bu daha 3'te biri. Bunun gibi böyle farklı baharat çeşitlerini deneyeceğim ben. Ben burada videoyu sonlandırıyorum. herkes afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar, hoşça kalın. Yine bütün canımız çekti ya. Yine bütün canımız çekti vallahi. <laughs> Gidem <de> ekmek kemirem. <laughs> yapması zor değil ha bu arada. Bizim çok ciddi yapması o kadar zor değil. Abi gayet de yani o kadar çünkü kolay şey yapıyor ki.